Sana bir sürprizimiz var. Gözlerini sıkı kapat. Kapat kapat kapat, sakın açma, tamam mı?
Peki.
Sürprizi merak ediyor musun?
Evet.
Tamam, bekle o zaman. Hazır mısın Deniz Ali sürpriz için? Getir Faruk Cem sürprizi.
Aç gözlerini.
Aa, iyi ki doğdun Deniz Ali.
İyi ki doğdun. Hadi üfle mumu.
İyi ki doğdun.
Önce dilek tut. Dilek tut.
Hadi dilek tut bakalım. Aa, aferin Deniz Ali. Erken doğum günü sürprizini beğendin mi?
Evet.
Güzel mi?
Ama doğum gününde pasta yok bu yüzden.
Neyliymiş pastası?
Bakalım.
Neyliymiş?
Kremasından.
Aa, yemeye başladı bile Deniz Ali.
Hmm, ben de yiyeyim.
Pepeli pastası çok güzelmiş.
Evet, bakın.
Deniz Ali, bu pasta çok güzelmiş.
Pepe'nin kafasını yiyeceğim.
Hı? Mumu yemiyoruz yalnız, pastayı yiyoruz. Deniz Ali, sürprizi beğenmedin sanki.
Beğendin mi sürprizi?
Beğendim.
E?
Ama şuradaki kreması çok güzelmiş.
Güzel miymiş? Hadi ye bakalım kreması güzelse. Keselim mi şimdi pastayı bir de? Ay, parmakla yemiyoruz, keseceğiz önce.
Hı hı. Öyle olsun.
Öyle olsun, evet. Önce keselim, abisi bıçak getirelim.
Bence paylaşalım bunları biz.
Tabii paylaşalım.
Bebeğin kafası çok güzel.
Evet.
Evet, Pepe'nin kafası çok güzel.
Kesiyoruz pastanı.
Pasta da çok güzel.
Hazır mısın?
Hazır mısın Deniz Ali? Sen de tut abinin elinden.
Hadi gel. Tut benim elimden.
Hadi birlikte kesin. <laughs>
Çek elini, krema olacak elin.
Oo, Pepe'yi tam ortadan ikiye böldük. <laughs>
Şimdi.
Sizi kandırdım, sizi kandırdım.
İyi ki doğmuş Deniz Ali, değil mi abisi?
Şimdi bölüyoruz. Evet, iyi ki doğdun Deniz Ali.
Uh-oh.
Tamam.
Hop, kestik.
Bu erken doğum günü sürprizi.
Ama o yüzden sana doğum gününde sürpriz yok.
Ya doğum gününde de yapalım değil mi Deniz Ali?
Tamam.
Evet.
Doğum gününe az kaldı zaten.
İşte. Bu senin pastan.
Hadi bakalım.
Ye bakalım.
Aa bebek.
Ağzını.
Hop.
Tamam.
Evet, Deniz Ali doğum günü pastasını yemiş oldu, pepeli pastasını.
Hadi bir tane bir lokma daha ye. Uçak geliyor. Denizlerin burnuna girmeyecek, ağzına girecek.
Ay abisi yavaş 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 yavaş.
Top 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 top. Kapat ağzını. Aferin.
Hadi bakalım, iyi ki doğdun Deniz Ali diyelim.
Ah.
Değil mi Farukcuğum?
İyi ki doğdun Deniz Ali. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Arkadaşlara da görüşürüz diyelim.
Arkadaşlar görüşürüz. İyi ki doğdun Deniz Ali.
İyi ki doğdun Deniz Ali.
Arkadaşlar görüşürüz. İyi ki doğdun Deniz Ali.
Hadi sen de arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz.
Doğum günümü kutlamayı unutmayın da.
O pasta yeme derdinde.
Hop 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 hop. Nom nom.